Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Sorular soracağım. Merak edilen sorular olarak. Bakalım neler söyleyecek. Beğenen, abone olan herkes için açılımlar geçerlidir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi aklınızdaki insanlarla ayrısınız ya da bir mesafeniz var. Bu mesafe onu korkutmuyor mu? Yani hani kaybetme korkusu yok mu bu kişide? Bu zamanın geçmesi ya da size dair bir kaybetme korkusu yok mu? Bakalım. <laughs> İmparator geldi. Şimdi bakın burada diyor ki ya kendine karşı o kadar şey ki yani sanki dünyaları o yaratıyormuş izlenimi var ya da işte ben kendime güveniyorum gibi. Çünkü buradaki imparator enerjisi zaten her şeyi yönetebilen, biraz da bencillik taşıyan bir yapıdadır. Yani bu kişi diyor ki aslında bir şeyler benim elimde. Yani ondan tamamen uzaklaştığınızı, vazgeçtiğinizi düşünmediği için hala bir şeylerin onun elinde olduğunu düşünüyor. Yönetebileceğini düşünüyor ve kendine güveniyor. Hani ben güçlüyüm diyor. Ben bir şekilde bu işin içinden de çıkarım düşüncesi var. Ve bencillik de var. Hani burnu düşse eğilip almaz gibi. Öyle bir durum da var burada. Ve diyor ki zaten onu takip ediyorum, araştırıyorum. Bir yerden sizi araştırıyor. Tabii şüpheleri, kuşkuları, huzursuzlukları illaki var. O da ne için biliyor musunuz? Bakın. Sizin ciddi bir ilişki istediğinizi düşünüyor. Hani hayatında bir düzen istediğini ve diyor ki yani maddi manevi bir düzen istiyorsunuz. Ve o bunun farkında. Hani iyi gelebilecek, sizi besleyebilecek, hem arkadaş hem bir aile olabilecek gibi. Yani maddi manevi güzel bir ilişki içerisinde hatta geleceğinize dair yani soyunuzu aktarma düşüncesine de sahip olduğunuzu düşünüyor.
Bu yüzden acaba onu çaldırır mıyım korkusu var. Ama bakın sevgisel bir şey gelmiyor burada. Diyor ki o ciddi ilişki istiyor ve ben bunu yapmadığımdan dolayı, yani yarın öbür gün gidip de birisiyle evlenirse ya da evlenmeyi düşünürse, yani onu çaldırırsam düşüncesi var. Bunun için de takip ediyorum diyor. Gözden geçiriyorum, aslında düşünüyorum, merak ediyorum ama altta yine bir ego var. Hani kendine olan güveni var bence bu kişinin. Çünkü size karşı baktığı zaman da gidip başka birini sever demiyor. Diyor ki aile kurmak ister diyor. Ve burada tılsımlardan geldi. Yani kupa gelseydi daha çok duygusal bir ilişki yatırımı olurdu. Ama tılsımın gelmesi hani daha çok maddi manevi diyorum ya, mantığa uyan, yani o düzenin de olduğu, yani maddiyatın da olduğu, yani mantıksal bir şeyler yaşayabileceğinizi varsayıyor. Ha kendisi hangi durumun içerisinde olursa olsun, ister kalabalık bir ailesi olsun, yalnız. Yani böyle kendini yalnız hissediyor. Böyle hayvansever olabilir, siz hayvan seviyor olabilirsiniz. Yani böyle doğayı seviyor olur. Ama yalnız gözüküyor. Yani insanlarla bağı güçlü değil, samimi değil, yani sıcak değil. Bu yüzden hayatında yeteri kadar olgunlaşmamış bence. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu ayın 30'unda süper ay var. Yani ayın yükseldiği bir evre var. Ve Türkiye saatiyle 4.30 gibi gerçekleşmiş olması lazım. Şimdi bu ayda işte 2020'de olduğu zamanda 30 Ekim'de olmuştu. Bir deprem gerçekleşmişti. Yine bizler olmamasını ümit ediyoruz ama hani gökyüzünün yüksek geçişleri zaman dilimlerinde kıpırdanmalar olabiliyor. Bu yüzden hem duygusal dünyamızda hem de kendimize dikkat etmemizde fayda var diye düşünüyorum.
Devam edelim. Şimdi bir de balık dolunayı da var ya. Burada da sulardan gelen hastalık olabilir, hastalanmamız olabilir, ruh halimiz düşük olabilir, dalgın olabiliriz, sürekli bir içme isteği gelebilir, duygusal moda çok girebiliriz. Bunları yapmayın. Eğer gerçekten partnerlerinizi düşünüyorsanız onlardan gelecek olan haberler olabilir aniden. İşte geçmişte görmediğiniz şeyleri şu anda önünüze gelip karşılaşabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Ama balık burcu hangi evinizdeyse daha çok o evden etki alırsınız. Şimdi bu kişiden size gelecek olan bir adım var mı ona bakalım. Yani bir adım olacak mı? Ermiş kartı geldi. Ya bu ermiş kartı Başak Burcu'nu temsil eder ve zaten burada bir sessizlik vardır. Yani kişi yalnız olmak ister, sessiz olmak ister, içe döner. Hani kendi ruh halinde de şu düşünce var. Yani benim yalnız olmam beni rahatsız etmiyor ya da benim sana şu anda ulaşmamam beni rahatsız etmiyor düşünceye sahip. Çünkü dediğim gibi yani kendi konuları var bence ve böyle kafasını toparlama biraz da yoğun geldi hayatında. Hissettiğim şey o. Ama yine de gözü sizde yani bu süreç içerisinde. Ve bu kişi derin düşünüyor. Hani kendi takıntıları var bence. Mesela belki siz onun size hata yaptığına rağmen onunla olmak isteyebiliyorsunuz. Ama bu kişi öyle biri değil. Yani takıntıları var. Kafasında soru işaretler var. Ya bunlar geleceğe yönelik. Biraz gerçekçi bir kişi bu. Yani sizin tavrınızın çok net olduğunu biliyor. Sana karşı diyor artık gelgitlerden memnun olmadığını düşünüyorum diyor. Ve ona karşı çok netsiniz. Şu anda sizin bekar olduğunuzu düşünüyor. Öyle varsayıyor. Hani hangi durumun içerisinde olursanız olun ya da öyle olmaya gittiğinizi düşünüyor. Ama netsiniz. Artık ona karşı soğuk, mesafeli, bağımsızsınız.
Ben kılıçları severim. Özellikle böyle hava enerjisini severim kadınlarda. Yani bağımsız olma, özgür olma, kendine biraz daha yönelme. İşte biraz süslenmeyi sevmek, gezmeyi sevmek. Hani böyle anın tadına bakabilmek, o hani espriyi anlama noktası vardır. Hani o moda gidiyorsunuz artık. Ve o bunun farkında. Ama yönünüz hala ona karşı. Tavrınız bu olsa da hala onu merak ettiğiniz için ona bakıyorsunuz. Şimdi bu kişiden size bir adım gelecek. Kupa şövalyesi gelmiş. Hani bu da sizin bir dileğiniz. Yani bu gerçekleşecek de duygusal bir adım olacak. Yani o anda duyguları yükseldiği için gelecek. Belki yalnız olduğu için hani bir şeyler içerken o anı denk gelir. Ya da o anda sizinle mutlu olmak istediği için olur. Ama buradaki düşüncem şu. Ya şövalye olarak geldiği için tabii çok daha büyük adımlar beklemiyorum bu kişiden. Çok daha şimdi sizin netliğinizden ziyade bu kişi inişli çıkışlı gelecek. Şunu da istiyor, bak ben sana geldiğim zaman da beni idare et. Yani anı yaşayalım. Yani beni bu şekilde kabul et. İşte ben bir şey yapmayayım. Sen beni doyur, besle anlamı var burada. Böyle bir beklentiye de sahip. Tabii partner Başak Burcu olabilir, Yengeç olur, Akrep olur, Balık olur. Sizler terazi, ikizler, kova etkili birisi olabilirsiniz. Tabii bu herkes için uygun olmayabilir ama hani bu enerjileri çok taşıyorsunuz ilişkinizde. Evet, bugünlük bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Özel seanslar için zaten burada hemen hemen herkese geri dönüşler sağlıyoruz. Bu yüzden Instagram'dan ulaşın. Farklı bir yerden daha geç oluyor dönüş sağlamamız. Geri dönüşler size sağlanacaktır. Sabırla beklerseniz.
Merak ettiği şeyler var bazı insanların. Bunlar için de tekrardan sorabilirsiniz Instagram'dan. Dediğim gibi hani sürekli aynı şeyleri aynı yerde anlatabilme zamanım olmayabiliyor. Çok fazla yoğun olduğum için. Ama ulaşırsınız, bilgi alabilirsiniz. Tabii ki de kişisel bakmak, ilişkinizle alakalı yön almak çok farklıdır. Hani ben burada yıllardır buradayım ve aynı kişilere defalarca, belki yıllarca seanslar verdim. O yüzden bir problemimiz olmadı. Güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde ilerliyoruz. Bu da bence güzel, karşılıklı olarak bir etkileşim kurabilmek için. Yani umarım güzel şeyler olur sizin adınıza. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.